Evet, Huzu'den. Son ayeti alabilirsiniz direkt ya. Sıkıntı yok.
Ha, tamam. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz zaman ehazna biz aldığımız zaman misakaküm sizin sözlerinizden sizden bir söz aldığımız zaman ve raferna rafia rafa kaldırdıdan hatırlıyorduk. Biz kaldırdık. Fevgaküm fevga üstünde küm sizin üzerinizde, sizin üstünüzde ettura <clears throat> Tur dağını üstünüze kaldırdık. Ve sizden sağlam bir söz aldığımız zaman huzü alın. Ma o şeyi ateynaküm size verdiğimiz şeyi alın. Bir kuvvetin kuvvet ile bir kuvvetle vesme'u kulak verin. Galu dediler. Semi'na biz işittik ve asayna isyandan geliyor. Biz isyan ettik ve üşribü bu şerbeden mi geliyor hocam?
Evet, meçhul olarak gelmiş.
Meçhul şerbe içti, içildiği zaman
Evet, içirildiler.
Ha, içirildiler. Fi içinde de dadı. Kulubihim kalpleri, onların kalpleri içine el icle bir buzağı, pardon bir yok burada, el takısı var. Buzağı kalplerinin içine içirildikleri zaman bir küfrihim onlar küfür ile küfür sebebiyle hani inkarları sebebiyle buzağıyı kalplerinin içine içirildiler.
Hı hı.
Kul emir var burada de bir sema ne kötü kötü şey sebebiyle ye'murukum Size emrediyor. Bihi onun ile imanüküm sizin imanınız ile in eğer küntüm siz oldunuz müminin müminlerden oldunuz eğer imanınız size emrediyor.
Evet. İmanınız size ne kötü şey emrediyor. Bir sema.
Ha, evet, ne kötü şey emrediyor. Doğru.
Bilge Hanım, biz sizi bekledik. Sizden sonra Semra Hanım olduğu için dedi ki ben hocam devam edeyim.
Evet. Özür dilerim hocam. İnternet biraz yavaş çalışıyordu galiba.
Estağfurullah. Siz de kusura bakmayın.
Hı.
Biraz bekledik yani gerçekten. <laughs> Hani
İsterse arkadaş devam edebilir. Ben biraz sonra da yaparım hocam. Biraz daha.
fark etmez.
Yürü, devam edebilirsiniz. Devam edebilirsiniz.
Semra Hanım, siz biraz daha okuyun, sonra Bilge Hanım'la devam ederiz inşallah.
Aha. Tamam.
Zaten çalışmadığım sayfa denk geldi.
Sağ olun. Bismillahirrahmanirrahim. Kul de in eğer kânet kâne oldu oldunuz şey olduyuz eğer olduysa leküm sizin için vardır. Eddaru yurt el ahiretü ahiret yurdu sizin için vardır.
Hı hı.
İndallah Allah'ın yanında, Allah'ın katında halisaten halis halis
Hı hı. Halis size has yani size özel.
ha evet size özel min dendan duni duninnas insanların diğerlerinden
Hı hı. Hı hı.
başka size has Allah'ın katında ahiret yurdu olduysa eğer fetemennevü böylece isteyin el mevte ölümü isteyin in eğer küntüm siz olduysanız sadıkayın sadıklardan olduysanız doğru sözlü olduysanız eğer ölümü böylece bundan sonra isteyin.
Evet.
Velen ve asla olmayacak yetemennevhü o <coughs> affedersiniz o istemez Asla istemez, asla istemez. Ebeden, ebedi, bima o şey nedeniyle kaddemet günahları sebebiyle eydihim elleriyle, onların elleriyle işledikleri günahları sebebiyle hiçbir şey ebediyen hiçbir zaman istemezler. Asla istemezler. Vallahu Allah alimin alimdir, her şeyi bilendir. Bir zalimin, zalimlerin yaptıklarını çok iyi bilendir. Ve letecidennehum ve onları bulursun. Ehrasa en hırslı, ennasi insanların en hırslısı olarak bulursun. Ala hayatin bir hayat üzerinde ve minellezine onlardan vardır. Eşrakü şirk koşan, Allah'a ortak koşan, yeveddü vedde ister, ehadühüm onlardan her biri ister, lev şayet yuammeru ammera
Ömürlendirilse, yani meçhul olarak gelmiş, ömür verilse, ömürlendirilse aslında da yani yaşatılsa da diyebiliriz aslında.
evet, Evet, yaşatılsa, şayet yaşatılsa elfe bin sene, bin sene yaşatılsa onlardan her biri ister. Allah'a ortak koşanlar. Ve ma <coughs> o şey hüve o şey bimüzahzihihi onu uzaklaştırıyor. Uzaklaştırmalar sebebiyle minel azabi azaptan eğer yuammer ömürleri uzatılsın, eğer uzatılırsa azaptan onu uzaklaştırıcı
Değil, mahüve. Yani hani bin yıl Evet.
burada olumsuz.
Yani 1000 yıl yaşatılsa bile onu uzaklaştırıcı değil azaptan.
Ha, evet, ne kadar uzun yaşarsa yaşasın azaptan kurtulmuyor. Anladım.
Hı hı.
Bismillah. Vallahi Allah basirun görendir. Bima şeyleri o şey ile ya'melun amele yapmış oldukları şeyleri görendir. Kul de men kim kâne kim oldu ise adüven düşman, bir düşman li Cibril'e Cebrail aleyhisselam ile Cebrail aleyhisselama fe innehu muhakkak ki böylece muhakkak o nezelehü nezele indirdi ona indirdi ala üzerine kalbike kalbinin üzerine böylece muhakkak ki o indirdi. Biiznillahi Allah'ın izniyle musaddikan doğrulayıcı lima ne zaman ki beyne arasında yedeyhi onun ellerinin arasında
Yani önünde olan şeyler diyebiliriz direkt. Hani beyne yedey önünde lima diyor ya.
evet. Aha. Ve hüden ve hidayet ve büşra bir müjdeci olarak lil müminin müminler için bir müjdeci olarak ve hidayet evet burada kaldım, toparlayamadım.
Hı hı. Evet.
<laughs>
Yani orada diyor ki yani kim Cebrail'e düşman olmuşsa diyor, yani muhakkak ki o senin kalbine Allah'ın izniyle tasdik edici, hem o yanlarında olan şeyi tasdik edici olarak indirmiştir. O şey ki onların ellerinde, yani elinin önünde olan şeyi, ellerinin arasında önünde olan şeyi tasdik edici olarak ve bir hidayet, bir müminler için bir müjde olan şeyi senin kalbine Allah'ın izniyle indirmiştir diyor. Evet, burada
Evet.
Bilge Hanım devam etsin.
Tamam, sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Men kim kâne oldu adüven düşman lillahi Allah için ama burada Allah'a kim Allah'ı ve meleketi, yani Allah'ın meleklerine düşman olduğu ise Ve Rasulihi elçilerine, peygamberlerine.
Ya burada aslında Allah'a, meleklerine, Resulü'ne, peygamberlerine böyle sayıyor.
Evet. Evet, sırayla sayıyor. Ve Cibril'e, Cebrail'e ve Mika'le, Mikail'e kim Allah'ın meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşman olduysa buraya kadar ve inne o şüphesiz ki Allah fe innallâhe Allah aduvun düşmanıdır. Bil kafirine kafirleri için. Bil kafirine kafirleri için.
Yani kafirlerin diyebilirsiniz direkt. Allah kafirlerin düşmanıdır.
Allah kafirlerin düşmanıdır. Ve lekat ve andolsun ki ve lekat andolsun ki enzelna enzele indirdi. Enzelna biz indirdik. İleyke sana indirdik. Biz sana şüphesiz ki indirdik. Ayatin ayetler indirdik. Beyinatin apaçık ayetler indirdik. Biz şüphesiz ki sana apaçık ayetler indirdik.
Hı hı.
Ve ma o şey ki yekfuru inkar ediyor.
Burada olumsuz olabilir. İlla var ya devamında.
He, şundan dolayı tamam. O zaman inkar etmez.
Hı hı.
Biha onlara inkar etmez. İlla ancak
Hı hı.
diye mi veriyorum burada? Ancak
Hı hı.
illel fasikun ancak onlar fasıklardandır.
Hı.
Fasık olanlardan.
Yani şöyle illa hariç bırakıyor ya, işte istisna edatı falan diyorlar. Yani hani bir şey söylüyor, birilerini dışında bırakıyor.
Hariç.
Hani burada ne diyor?
Fasık olanlar.
Evet, inkar etmez ancak fasıklar. Yani bir tek fasıkları inkar eder. Fasıklar inkar eder. Diğerleri inkar etmez.
Tamam. Fasıklar inkar eder. Evet küllema hepsi, eve küllema, eve
Evet, her ne zaman
her ne zaman ahedü söz, ahede ahit anlaşma yapmaktı. Onlar anlaşma yapıyorlar mı? Yaparlar mı?
yani her ne zamanla söylersek, her ne zaman
Onlar anlaşma yapsalar,
heh, çok güzel.
Onlar anlaşma yapsalar her ne zaman ahden yine bir sözle anlaşma yapsalar nebezehü nebeze attı, fırlattı, onu attılar, onu attılar, fırlatıp attılar biraz olmuyor, bozup attılar.
Hı. Heh. Yani attılar, gerçekten bozdular, böyle diyebiliriz yani Türkçe'ye uydurursak.
Evet, bozup attılar. Onu bozup attılar. Ferikun bir grup fırka, bir fırka minhum onlardan.
Hı hı. Evet.
Her ne zaman anlaşma yapsalar onu bir grup ne yaptı? Attılar.
Evet.
Fırlatıp attılar. Bozdular. Bel bilakis ekseruhum ekseru çoğu, onların çoğu la yu'minun la hayır yu'minun iman etmiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İman etmiyorlar.
Hı hı.
Onların çoğu iman etmiyorlardı.
Evet.
Velemmadığı zaman caehüm ca geldi ehüm onlara geldiği zaman Resulün bir elçi geldiği zaman min indillahi min katından dan mindan indi katından Allah'ın katından bir elçi geldiği zaman
Hı hı. Evet. Hı hı.
musaddigun tasdik eder. Musaddikun tasdik edici.
Hı hı. Yani Allah'ın katından gelen elçinin özelliği bu aslında. Musaddik. Resulün musaddikun.
Onlara o zaman
Hı hı.
Allah'ın katından tasdik edici bir elçi geldiği zaman
Evet.
lima ve lima me'ahum beraber, onlarla beraber lima onlar için onlarla beraber
Hı hı. Ya onlarla beraber olan şeyi diyebiliriz. Yani i gibi anlamda verebilirsiniz bu li'ye.
o şey
O şey için, o şeyi falan böyle.
o şekilde.
Hı hı.
Onlarla beraberinde olanlar için nebezi attılar. Ferikun bir grup attı. Fırka attı daha doğrusu. Fırka onlarla beraber. Minellezine min o denden o şey ki o kimseler ki ferikun attılar. Ütü verdi. Onlar verdi. Kendilerine verilenlerden
Yani verildiler, evet.
verildiler. Ütül kitabe kendilerine verildiler.
Yani ne verilmiş?
Kitap verilmiş.
Evet. Toplayalım bir buraya kadar biraz daha. Zaten açıktı da anlatım yani toplanabilir.
Burayı biraz Allah'ı ne? Allah'ın tarafından onlara bir kitap verildiği zaman verildiğinde attılar.
Hı hı.
Onlarla beraber bir grup ne yaptı? Attılar diyor. Yani bozdular.
Evet.
Kitaballahi kitabı Allah'ın kitabını verra'e arkasına almak, arkasına attı.
Hı hı.
Zuhurihim sırt, him onların sırtını Allah'ın kitabını onlar sırtına mı aldı?
Evet, yani burada aslında deyim gibi, yani onlar sırtlarının arkasına, gerilerine, hani biz deriz ya aman işte burun kıvırdı falan. Yani bunun gibi, yani sırtlarının arkasına.
Yüklendiler gibi sanki, değil mi?
Efendim?
Yüklendiler gibi mi?
Yok hayır, geriye attı, umursamadı.
Ha, geriye.
Hani onun gibi ya, arkaya attı.
Arkaya attı. Ke ennehum ke gibi, ennehum onlar gibi. La ye'lemun sanki onlar gibi la hayır ye'lemune bilmiyorlar.
Yani sanki onlar.
Hiç bilmiyormuş gibi arkasına sırtlarına attılar.
Evet. Bakalım biraz daha devam etsek olur mu?
Evet.
Gerçi bayağı da uzun, hatta yarım sayfa bir ayet var.
Evet. Evet. Çalışmadığım yerler zaten hocam buralar.
<laughs> İyi, o zaman inşallah haftaya devam edelim diyelim. Gayet iyiydi ama. Bu sayfayı
Hocam
Yine de siz
çalışıyoruz. Aha.
haftaya ilk okuyacak arkadaşa şimdiden kolaylıklar dileriz.
<laughs> Neden bu
Hocam yine ben
10 satırlık bir ayet.
sayfaları göndermemiş? Bakayım.
Nasıl? Hı.
alayım yine.
Ha.
10 satır. 10 satırlık bir ayet hocam.
<laughs> Evet, bu bayağı yarım sayfadan da fazla, tamam.
Hocam ne
Ama kolay
Aynen.
kadar kaldı eğitimin bitmesine?
yani, çok şey değil. Biraz meallerini,
isterseniz devam edebilirim hocam.
yani haftaya devam edelim. Bu bayağı uzun.
Tamam.
Biraz da bunların meallerini okuyun.
Tamam.
Hatta böyle tefsire falan bakarsanız da çok iyi olur. Çünkü buralarda biraz olay anlatılıyor ya. Böyle olunca yani geri planda biraz bilgi gerektiriyor. O zaman daha kolay çözülüyor.
Harut'la Marut galiba okudum ben biraz.
Hocam kaç hafta kaldı eğitimimizin bitmesine?
2 hafta var. Yani bir cüz kesin bitiririz zaten. Biraz daha fazla olur hatta.
Yani biraz hızlansak eğer hani arkadaşlar da uygun görürse Bakara suresini bitirsek 286 ayet zaten.
Yani Bakara suresi yok, bitmez. 2,5 cüz.
Bitmez mi?
Yok yani biraz şey oluyor bu sefer. Hani harala gürele bir öğrenme oluyor.
Çünkü yorumlar yani.
Yani çalıştığınızda iyi çalışmanız da önemli.
Anladım.
Yani çok ayet görelim evet ama yüzeysel çalışırsak da bu sefer Yani bir şey anlamayız. Şimdi iyi, böyle haftalık kaç sayfa göndereyim? 6 sayfa falan mı gönderdim size?
Hocam siz 10. ve 11. haftayı gönderdiniz bize.
Ha, buraları göndermemiştik tabii. Tamam, ben bir gönderdim mi?
Yo, gönderdiniz.
Bunlar gönderildi hocam. Evet. 11.
11.
haftanın dersleri.
Daha var.
Ha, tamam, ben işte fazla gönderdim ki çünkü bayağı okuyoruz yani birlikte.
Evet.
Ben normalde bu kadar da fazla okutmuyordum. Ama Allah'a şükür sizin grubunuz bayağı iyi. Onu söyleyeyim yani.
İnşallah.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Ha, buyurun.
Şimdi bittikten sonra 2 hafta sonra bitiyor ya bizim dersler.
Hı hı.
Sizin bu gönderdiğiniz haftalık derslere ulaşamayacağız değil mi?
Ya yok, kalır yani. Ben çok grupları kapatmıyorum.
Hı.
Yani ne olacak bilmiyorum onlar.
Ya beni şimdiden onun paniği sardı da hani ortada <laughs> beni şimdiden onun paniği sardı da bir yerde olur yani insan hakikaten açıp bir bakıyor "Aa, hoca ne demişti burada" falan.
Ha? Şey, daha sonra kaydet var. Daha sonra izle ya da falan yapar ya da beğenirseniz mesela orada beğenilerinizi tekrar YouTube'dan görebiliyorsunuz ya.
Hı.
Bence oradan bulabilirsiniz.
Ha tamam.
Bir deneyin bakın.
Hı. Tamam İnşallah.
İnşallah.
Tamam hocam teşekkür ederiz.
Hocam pekala devam etme şansımız var mı 2 haftadan sonra?
Rica ederim. Şimdi bir tane bir beşinci cüzü mü? Yok, Nisa suresini bitirdiğimiz bir grup oldu. Sizden önce de bir grup vardı. Onlar Ramazan'dan sonra başlamak istiyorlar. Muhtemelen sizle onlardan hani bu devam etmek isteyenleri bir grup düşünüyorum. O da böyle 2 ay falan sürecek. Aslında daha kısa bir program düşünüyorum. İşte haftalık 10 sayfaya yakın sayfa alacaksınız. Böyle yine sizi dinlediğim bir ders daha olacak. Böyle bir şey düşünüyorum. Yani yaparsak böyle bir şey olur inşallah.
Çok iyi olur.
O da yani sizden sonra ne zaman başlar? Belki bir iki hafta sonra falan başlatabilirim. Hı, buyurun. Bir şey mi diyorsunuz? Ay, sesiniz, kimsenin sesi gelmiyor.
Hocam buradayız, sizi dinliyoruz.
Hı, tamam. Yani o devam etmek de iyi oluyor. İyice yerleşiyor çünkü.
Evet.
Hatta hatim istiyor öğrenciler. Belki dönem başına hatim başlatmak istiyorum. Rabbim güç kuvvet versin diyeyim. Bana böyle yetişmeye şey versin. Güzel olur, çok güzel olur ama
Amin.
Amin.
bakalım inşallah.
Hocam bu hafta atacak mısınız 12. haftayı yoksa biz 11'i tekrar bir şey mi yapacağız, çalışacak mıyız?
Yani siz şimdi elinizdekileri çalışın. 12. haftayı da atarım. Bakalım devam edersek işte bu sayfaları da bitirdik diyelim.
Hı hı.
Haftaya bir daha yeni sayfalar atarım size. Sıkıntı yok.
Tamam hocam, sağ olun.
Tamamdır inşallah. Allah'a emanet olun. Tekrardan hayırlı bayramlar. Dersimiz çok güzeldi.
Siz de hayırlı bayramlar.
Size de
Sağ olun hocam, Allah razı
Sağ olun hocam.
inşallah.
Hayırlı
Teşekkürler.
Çalışmanız, gayretiniz çok güzeldi.
bayramlar. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle rahat, hani böyle içim rahat olarak. Yoksa yani ben de çok hani rahat yatayım aman <clears throat> kafasında değilim tabii ki de. Yani böyle kafa olarak sıkıntı yaşamadığım bir grup oldu. Allah razı olsun hepinizden.
Amin. Evet.
Yine sorularınızı
Sizden de.
Sağ olun hocam. Sizden de.
falan haftaya bekliyorum.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
İnşallah bitse de devam etmek isteriz.
İnşallah bakalım.
Allah razı olsun.
Niyet edelim. Rabbim yol açsın hepimize.
Amin inşallah.
İnşallah.
Amin. Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.
Aleyküm selam. Siz de emanet olun hocam.